Arkadaşlar merhaba. Bu yeni videomuzda tip B kaçak akım rölesini anlatacağız. Şöyle tip B'yi kısaca hatırlayalım. Şu tabloyu global markaların bütün kataloglarında görürsünüz. Tip A, tip V, tip B rölelerin tiplerini temsil eder. Bu grafikten B ile ilgili şöyle bir sonuç çıkar. Tip B kaçak akım rölesi hem tip A'nın özelliklerini karşılar, hem tip V'nin özelliğini karşılar. Bunlara ilave olarak D C koruma ve algılama özelliğine sahiptir. Doğru mu? Evet. Buraya bir deney seti hazırladık. Deney setinde bakın şu anda bir B tipi, gerçekten B tipi olan bir kaçak akım rölesi. Bir tane de şu anda piyasada kullanılan, popüler olan markalardan bir tanesinin A tipi kaçak akım rölesi var. İkisi de birer tane manyetik şaltere bağlılar. İkisinin toroidi de aynı, aynı besleme üzerinden geçiyor. Yani ben cihazda herhangi birinin çıkışında test ettiğim zaman ikisinin toroidi de aynı hat üzerinde olduğu için ikisi de iki rölede aksiyon alacak. Bu testi yaparken sinyal de değiştireceğim. Yani röle test cihazları var piyasada, biliyorsunuz bakın. Ekranda şu anda ne görüyorsunuz mesela? Cihazın bakın. Alternatif akımda test et. Hatta dördüncü sırada ne var? D C modu var, doğru mu? Yani D C'de de test edeceğim. Öncelikle şunu söyleyelim. Bir rölenin tip B bir rölenin toroidi de tip B olmak zorundadır. Yani siz düşünün, B tipi diye bir röle üretmişsiniz ama normal A tipi bir röleyle kullandığınız toroidi kullandığınızı düşünün. İki uçlu toroid. Sadece A C sargısı var. Yani A C sargısı iki uçlu bir toroidi B tipi D C algılama özelliği olan bir röleye bağladığınız zaman sadece A C kaçakları alır. D C kaçakları alması mümkün olur mu? Yani şöyle düşünün veya üniversitede lisans okuyan arkadaşlar, ön lisans okuyan teknik eğitim fakültesi arkadaşlar. Bir toroid akım trafosu düşünün, sadece A C sargısı var. Hem A C hem D C kaçağı bu bilgiyi röleye verebilsin. Bu bir dersin konusu muydu? Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Hayır. Dikkat ederseniz B tipi rölenin toroidinin bağlantısını görebiliyor musunuz? Tam altı tane uç, rölede toroid için altı tane giriş var. Birinci sargı A C sargı, ikinci sargı D C sargı, üçüncü ise rölelerin eğer D C akımı ölçüp ekranda gösterme özelliği de varsa üçüncü bir sargısı da vardır. Yani en az dört tane uç gelmek zorundadır bu röleye. Hem A C hem D C bilgiyi alabilsin diye. Doğru mu? Evet. Yani dolayısıyla normal piyasada kullandığınız A C tip toroidleri alıp D C veya B tipi veya F tipi bir röleye bağlarsanız o rölenin D C'lerde koruma yapması mümkün olur mu? Zaten aslında B tipi röleyi pahalı yapan içindeki toroid devresidir. D C algılama devresidir.
Şimdi rölemizi dikkat ederseniz B tipi rölemizi otuz miliamper değerine set ettik. otuz miliamper yirmi milisaniye. Diğer piyasada satılan rölemizi de yine otuz miliamper değerini ayarladık. sıfır nokta sıfır üç yani otuz miliamper. Onu da yirmi milisaniye. İki röleyi de aynı değere ayarladık. Cihazıma geldim. Önce A C sinyalde test edelim. Test akımımızda aynı rölelerde olduğu gibi otuz miliamperi seçelim. Testi başlatalım ve iki rölenin aksiyonunu birlikte izleyelim. Şu anda A C sinyalle B tipi ve A tipi röleyi birlikte test ediyorum. Bakın gördünüz mü? İki röle beraber tribe geçtiler. Hem B tipi röle açtı A C sinyalde hem, hem A tipi röle açtı A C sinyalde. İkisi yirmi beş nokta sekiz miliamperde açma akımı şu anda. Şimdi ikisini de resetliyorum. İki rölemi de resetledim. Manyetik şalterlerimi tekrar kaldırıyorum. Şimdi sinyalin türünü değiştirelim birlikte. Yani sinyalimi artık A C değil, D C bir sinyal seçelim. Doğru akım yani. Tekrar otuz miliampere basacağız. Şu anda testimiz başladı. Yine iki rölenin aksiyonunu izleyelim. Bakın gördünüz mü? Sadece B tipi röle açtı. A tipi röle tepki verdi mi? Hayır. Niye? D C bir sinyalle test yaptım. yirmi sekiz miliamperde D C'de indirdi. Doğru mu? yirmi beş nokta sekiz miliamperde de A C'de indirdi. İşte gerçek B budur. Yani size satılan bir ürünü bu ve buna benzer birçok cihazla test edebilirsiniz. Bu rölenin gerçekte B olup olmadığını. Zaten bundan kullandığınızda iki uçlu bir toroid kullansam D C'ye tepki verir miydi? Veremezdi. Verseydi zaten yanındaki şu anda piyasada kullandığınız A tipi röle verirdi. Doğru mu? Evet. Yani aslında şu anda dolandırılıyorsunuz. Size F tipi, B tipi takan rölelerle A tipi, A C tipi bir toroidi kullanıyorsanız siz aslında röleye boşuna para verirdiniz. Çünkü bunların hiçbiri aslında B değil. Bakın hatta dikkat edin, bir şey daha göstereyim. Rölemizi resetleyelim. Zaten diğeri açmamıştı. Bakın akımı izleyelim birlikte. Hani ekranda hem A C hem D C akımı ölçme özelliği var dedik ya rölenin, bakın. Ben testi başlatacağım, tekrarlayacağım testi. Cihaz şu anda hazır. Şu ekranda gördüğünüz sadece D C akımı yükseldiğini göreceksiniz bakın. Test tuşuna bastım, testi başlattım. Bakın ekrana bakın. A C akım yükselmiyor. Bak sadece D C yükseliyor, görüyor musunuz? Neden? Sadece D C akımda şu anda cihaz bunu test etti. A C tarafta hiçbir kaçak yaratmadı. Sadece D C'ye verdiği tepkiyi şu anda ölçüyor. Yani işte gerçek B tipi röle budur.
Hani bir rölenin ekranına gidip de böyle B tipi rölenin sembollerini yerleştiren adamların ve toroidi de normal A C tipi toroid satan adamların hepsi dolandırıcıdır aslında. Yani size faturayı B tipi diye geçer, irsaliyeyi B tipi diye geçer. B tipi bir rölenin parasını alır ama siz onu aslında sahada A C olarak, A tipi röle olarak kullanırsınız. Neden? Zaten toroidi de buna uygun değil, röle de buna uygun değil. Bir de bu rölelerin ikililerini, dörtlülerini ürettiklerini söylüyor. Düşünebiliyor musunuz arkadaş? Bu rölenin dörtlüsü demek şu demek. altı çarpı dört, yirmi dört tane toroid girişi olması lazım bir röleye. Yani bu kadar kanalı terminali olabilmesi lazım. Dolayısıyla artık o kadar kendinden geçmiş ki adamlar, hani bir para kazanmak için bu ülkeyi dolandırmayı da göze almışlar artık. Ve böyle bir sektör yaratıyorlar. B tipi röle. Tamam, şöyle düşünelim. Biliyorsun şu anda Türkiye'deki global markaların bir tanesi Fransız. Herkes Fransız deyince kim olduğunu anlamıştır zaten. Peki B tipi diye bir röle kataloğunda var mı? Öyle değil mi? Var mı B tipi diye bir röle? E şu anda tüm dünyada güneş enerji sistemlerinde en çok yatırım yapan, en fazla enerji üreten ülkelerden biri neresi? Fransa. Peki Fransa'da bu markanın B tipi rölesi var mı? Yok. Yani dünyada var mı böyle bir ürün? Veya Çin'de, Almanya'da, Avrupa'da, Amerika'da. Ya madem böyle bir ürün satmaya çalışıyorsunuz bu ülkede, doğrusunu satın o zaman. İnsanlara doğru söyleyin. Yani hani bu biz bu ülkede öyle değil mi şu anda hani dövizi ne kadar azaltırız diye düşünürken adamlar yeni bir sektör yaratıyor ve bunun üçkağıtına kaçmışlar. Bildiğiniz alenen göz göre göre hatta lisans, ön lisans, doktora yapmış adamları dolandırıyorlar. Bu videoları ben niye çekiyorum? Bir ürünü alacaksanız, bir ürüne para veriyorsanız o ürünün gerçeğine para verin en azından.